Hepinize selam arkadaşlar. Ben kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikret. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta Saber Effect nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen karşıya girelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar herhangi bir fotoğrafı seçiyoruz. Sonra arkadaşlar iki tane olması lazım. Alt alta getiriyoruz ve bunların bindirmeden, yani arka plan kaldırmadan arka planını kaldırıyoruz. Sonra arkadaşlar efektlere giriyoruz ve video efektleri diyoruz. Bozulmadan bozuğa tıklıyoruz. Sonra nesne diyoruz. İlk çıkana böyle tıklıyoruz. Sonra şuraya bakın. Şu yazdığım şu şeyi çıkıyor. JVG diye J VC, ona tıklayın abi. Tıkladın arkadaşlar. Ondan sonra bekleyin bir saniye. Bekleyin arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazım. Heh, bu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi JVG seçtik. Bunların hepsini arttıralım. Şimdi pardon. Nesneye tıklayıp bindirmeye tıklıyoruz. Sonra bundan 4 tane yapmamız gerekiyor ama ilk önce istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Mesela ben 40 yapayım. Sonra bunu çoğaltayım. 4 tane yapacaksınız arkadaşlar. 4 tane. Sonra bir tane daha tıklayayım. Ondan sonra arkadaşlar şuraya arkadaşlar blur diyoruz. Sonra bulanıklığa tıklıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu %13 yapmamız gerekiyor. Eğer arkadaşlar böyle olmazsa tekrar bir alttan 4 tane daha yapın. Şu an gördüğünüz gibi bitti. İşte arkadaşlar mükemmel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz bu arada. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoyu kaydedin, işinize yarar. Eğer edit yapıyorsanız tabi. Bu videoyu kaydedin, işinize yarar. Neyse daha fazla uzatmayayım. Görüşürüz. Bay bay.